Ey yüceler yücesi Allah'ım! Şu mübarek Berat gecesinde binler, yüz binler senin karşında divan durarak ellerimizi sana açıyor ve kullarına her zaman açık bulunan kapının tokmağına inleyerek dokunuyoruz. Var eden sensin, yok eden de sen. Uzak tutan sensin, yaklaştıran da sen. Sen bizi biz etmeseydin, biz bu duyduklarımızı duyamaz, şu söylediklerimizi söyleyemezdik. Bize yakınlığını duyur ya Rabbi. Sen en küçük şeyleri görür, her şeyi işitir, hiçbir şeyi ve kimseyi cevapsız bırakmazsın. Ya Rabbi, bizi bize bırakmaman senden en büyük dileğimiz. Sen bizlere lütfunla muamelede bulun ya Rabbi. Dua edenlere cevap veren Allah'ım, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren Allah'ım, devrilenleri kaldırıp doğrultan Allah'ım, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden Allah'ım, sinelerimiz bomboş, düşüncelerimiz tutarsız, kalbi ve ruhi hastalıklarımız bizi yere sermek üzere. Elimizden tut, dostlarının yüzüne baktığın gibi bize de rahmetinle teveccühte bulun. Eşiğine baş koymuş şu kullarını yalnız bırakma. Bu mukaddes Berat gecesinde bizleri bağışla ya Rabbi. Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salatu selam olsun. Dualarımız